Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın tanıtımını yapmıştım zaten. Bugün size mesela timsah 200-400 kilo vardır. Kaç kilodur? 500 kilo vardır işte.
200 kilo.
200 kilo vardır mesela. Su bunu nasıl taşıyor? Taşı taşıyamıyor. Biliyorsunuz. Gemiyi taşıyor. Taşı taşıyamıyor. Bunu nasıl taşıyor? Şimdi bildiğiniz gibi bir timsah saatte 5 kilometre hızla yüzebilir, gezinebilir saatte. Demek ki günde kaç kilometre olur? 20, 24 ile 5'i çarp.
Tamamdır. <laughs>
3 çarp. Ekibimizde Hüseyin. Önce kanal tanıtımımızda söylemiştik işte. Bu da bizim ilk videomuz sayılır. Mesela timsah nasıl taşıyor?
Tamamdır.
Ama bu büyüklüğüne göre değişir. Mesela gemiyi nasıl taşıyor? Biz geziye gitmiştik. 50 tonluk bir gemi gördük. Nasıl taşıyor onu mesela? Suyun gücü bu kadar var mı? Ama şöyle bunu taş düşünün. Bunu taş düşünün. Taşı şöyle suya atıyoruz. Batıyor. Böyle içine giriyor.
1400.
Günde 1400 kilometre yüzebilir.
İnsanlar denize girdiğinde niye yer çekimi aşağıya çekmiyor da insanlar yüzüyor?
O da ayrı bir konu. <laughs> Mesela
Profesör Soykan Bey, size bir soru soracağım.
sor.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Şimdi dediniz ya timsahlar falan yüzüyor diye.
Biraz bekle.
Hadi timsahları boş ver. İnsanlar.
İnsanlar.
İnsanlar denize girdiklerinde,
Aa, soğukan derler.
<laughs> derinlere gittiklerinde, bayağı derine gittiklerinde, ayakları yere değmeyecek şekilde derinlere gittiklerinde yer çekimi niye onları aşağıya çekmiyor, batmıyorlar?
Su basıncı sayesinde onlar doğru hemen yukarı çıkar.
Gösterme.
Yukarı çıkar işte.
Biz bilmece oynuyoruz anne ya.
Mesela bir insan. İnsan oyuncağı var mı?
Yok.
Oyuncak alın. Bunu insan düşünün. Şunu insan düşünün mesela. Ya ne yapıyorsun ya? Şunu mesela insan düşünün. Su bunu nasıl taşıyor? Hayvanları geç şimdi. Su bunu nasıl taşıyor? İnsan bu insan. Ninja
Söyleyeyim mi?
Çünkü ayağı değiyor.
kaplumbağası mı?
Ya
Derinlere gittiğinde değmiyor. O zaman yer çekimi var.
Ben söyleyeyim.
İnsan yüzüyor mesela.
Ben
Nasıl taşıyor onu?
ne?
Hayvanları geç şimdi. O 50 ton gemiyi nasıl taşıyor? Bunu cevaplarda bekliyorum.
Su mu?
Aha. Bakın Hüseyin cevap verecek.
Cevabı hemen vereyim. Söyledim ya az önce.
Söyle şimdi söyle.
Su basıncı sayesinde yukarı gider ve su basıncıyla
Peki bir şey soracağım.
aşağıya inerse yukarı çıkar o zaman.
Bak bu espri. Komik.
Bekle.
Sonradan dümdüz gemi kalır ve durduğu yerde pervaneyle gider.
Öyle diyor. Bir şey anlamadım ama siz de bildiğiniz gibi yorumlara yazın arkadaşlar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Durun durun. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Soykan Bey beni dinle.
Konuşuyor. Hala Soykan diyor ya.
Dinliyorsun değil mi?
Esna sonra pek göz konuşuyor.
Bak şimdi. Hayır söyleme. Bak şimdi. Ben bir öğrenciyim.
Evet öğrenci, ben öğretmenim.
Hayır otur. Yanlış bildim. Şimdi ben bir öğrenciyim. Ve benim dersim var, din dersi.
Evet. Din dersine giriyoruz.
Din dersinden giriyoruz. Zil çalıyor.
İçeri giriyoruz.
Teneffüse çıkacağız.
Teneffüse çıkacağız.
Din dersinden çıkarsam dinden çıkmış mı oluyorum?
Çıktık. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Bunu cevaplı. Din dersinden çıkarsa dinden çıkmış oluyor arkadaşlar. Bunu cevaplayın. Yorumlara yazın. Mutlaka yazın. Az sonra yeni videomuz gelecek. Az sonra.
Ben şimdi size gelirse Mahmut.
Görüşürüz. Bay bay.
Gönderir, sen görürsün.